Evreni evren yapan şey ne? Evrenin her parçası iki tür temel parçacıktan biriyle tanımlanıyor. Fermiyon ya da bozon. Elektronlar, kuarklar, fotonlar, nötrinolar. Fermiyonlar maddenin yapı taşları. Fermiyonlar aynı anda aynı yerde olamaz. Onları tanımlayan fizik yasaları üst üste binmelerine izin vermez. Mesela elektronlar gibi. Bu yüzden atomlar katman katman oluşur. Maddenin çeşitliliğini, yani biz gözlemciler, bu kurala borçluyuz. Bozonlarsa tam tersi. Onlar birlikte hareket eder. Aynı yerde var olabilirler. Işığın temel yapı taşı fotonlar gibi. Lazer ışığını bu sayede üretebildik. Doğadaki tüm kuvvetler elektromanyetikten kütle çekime bozonlar aracılığıyla aktarılır. Bu farkın kökeninde spin adı verilen kuantum özellik yatar. Fermiyonlar hem yarım hem tam sayı spin taşır, bozonlar yalnızca tam sayı spin. Ve bu küçük fark tüm evreni birbirinden farklı davranan iki parçacık ailesine ayırır. İki yol, iki karakter. Biri yalnızdır ama düzen kurar. Diğeri birlikte hareket eder ve kuvvet aktarır. Evrenin dengesi ve hatta kendisi de bu ikilinin çatışmasından, sentezinden doğar.